Aylık gelirim 5000 liranın altında. 5000 altında alıyorum ailemden de.
Yapılan araştırmaya göre 18-34 yaş arasındaki gençlerin %70'i aylık 5 bin liranın altında bir gelirle yaşamaya çalışıyor. İşsizlik ya da düşük gelir gibi faktörler ise gençlerin geleceğe dair kaygılarını derinleştiriyor. Geleceğe dair kaygıların var mı?
Var evet. Bundan sonra atıyorum ne işte çalışacağım, ne kadar kazanacağım. Her konuda da kaygım var yani.
Yani kaygılıyım. Sadece hani bir yere tutunabilecek miyim onun kaygısı var. İster istemez hani bir yere gelebilecek miyim kaygısı tabii ki oluyor.
Evet, kaygılıyım. Gelecekte nasıl olacak, iş kaygısı, çalışabilecek miyim, iş bulabilecek miyim?
Tüm bu sorulardan yola çıkarak yapılan araştırma gençlerin ekonomik bağımsızlık, iş, yaşam dengesi eğilimleri hakkında çarpıcı veriler ortaya koydu. Araştırmaya göre gençlerin %64.1'i ailesinden maddi destek alırken %70,1'i aylık 5.000 liranın altında bir gelirle yaşamaya çalışıyor.
5.000 liranın altında, evet.
Ailemden destek alıyorum ben. 20.000 TL.
Ailesinin desteği yanında ayrıca %22,5 oranında gençse yarı zamanlı işlerde çalışarak ek gelir elde etmeye çabalıyor. Bu veriler gençlerin ekonomik özgürlüğe ulaşmakta da zorlandığını gösteriyor.
Hem ailem destek çıkıyor hem kendi işimi yapıyorum.
Ek gelir de yapıyorsun.
Tabii, evet.
Haftada bir iki kargo işleri çıkarsa eğer kargoya gidebilirim.
Bu durum gençlerin kendi hayatları üzerindeki kontrol hissini giderek azaltıyor. Kendi hayatın üzerinde bir kontrol sıkıntısı yaşadığını düşünüyor musun?
Yani evet, ara sıra düşünüyorum. Çünkü hani sonuçta maddi olarak aileme bağlıyım.
Gelecekleri konusunda kaygılı olan gençlerin iş seçiminde öncelik verdikleri faktörler de değişti. Geçtiğimiz yıl gençlerin ilk tercihlerinde maaş seviyesi öne çıkarken bu yıl esnek çalışma koşullarına sahip işler önemli hale geldi.
Yaşam konforu tabii. Daha esnek saatler olması benim için önemli.
Konforumdan da çok fazla hani feragat etmediğim sürece maaşım bence daha önemli.
İş konforumuz olmadığı sürece işimizde mutlu olamayız. Ancak maaşımızın da aynı oranda yüksek olması gerekiyor tabii ki.
İlk önceliğim maaş tabii ki de ama ikinci önceliğim de konfor tabii ki.